Öğrenciler, bugünkü video konumuz kesirlerde toplama ve çıkarma. Derse başlamadan önce kesirlerle alakalı diğer videolarımızı da izlemenizi öneriyorum. Ders çalışırken yine bu videoları seyrederken kısa notlar alabilirsiniz. Videoyu duraklatıp veya işte soruları, örnekleri örnek olarak defterinize yazabilirsiniz, çözebilirsiniz. Bunlar da matematik dersini çalışmak açısından sizlere bir yönerge olsun diye söylüyorum. Hemen derse geçelim. Kesirlerde toplama ve çıkarma işlemi yapabilmek için toplanacak veya çıkarılacak kesirlerin paydalarının eşit olması gerekmektedir arkadaşlar. Nitekim çoğu öğrencimiz bu konuda yanılgıya düşebiliyor. Kesirlerin paydalarını da topluyor. Hayır, kesirlerin sadece payları üzerinden toplama ve çıkarma işlemi yapılır. Paydaların ise bu süre zarfında eşit olması gerekmektedir. Paydalar eğer eşit ise işleminizi yaparsınız. Payları birbirinden çıkarırsınız veya toplarsınız. Tekrar paya yazarsınız. Ama eşit değil ise önce payda eşitlemesini yapar. Daha sonrasında işlemi tamamlarız diyoruz. Şimdi bu tabii sözel kısım çok aklımızda kalmıyor veya bir şey ifade etmiyor olabilir. Haydi örneklere bakalım o zaman. Burada işi anlayacağız diye ümit ediyorum. İlk örneğimize bakalım. Bakın 4 bölü 5 ile 3 bölü 5'i topluyoruz. Arkadaşlar notumuzda ne yazıyordu az önce? Paydaları eşit ise kesirlerle toplama ve çıkarma işlemi yapabilirsiniz diyordu. Bakın ikisi de 5 değil mi? Paydalar eşit. O halde 4 ile 3'ü topluyorum. Arada toplama var çünkü 7. Yalnız paydayı yine ne yazıyorum? 5 yazıyorum. Bunu bu şekilde bileceğiz. Şimdi gelelim paydalar eşit değil ise, yani 2 bölü 4 ile 1 bölü 3'ün toplanması işlemi. Paydaları eşitleyeceğiz. Peki nedir bu payda eşitleme? Arkadaşlar paydadan ortak bir kat oluşturacağız ve onu ortak payda seçeceğiz. Şimdi buradaki paydam 4. Yanındaki paydam 3. 4 ile 3'ün ortak katı nedir? Şöyle bir beyin fırtınası yapalım. 12'dir değil mi? O zaman 2 bölü 4 kesrini 3 ile genişleteceğim. 1 bölü 3 kesrini ise 4 ile genişleteceğim. Genişletelim o zaman. 3 kere 2'den 6 bölü 4 kere 3'ten 12 artı 4 kere 1'den 4, 4 kere 3'ten 12. Bakın ne oldu şu anda? Paydalar birbirine eşit değil mi? Paydaları eşitledik. O halde toplama işlemimizi yapabiliriz. Ne yapacağım? Payları toplayacağım. 6, 4 daha 10. Yalnız payda aynı kalacak. Eşitleyip aynı bırak diyoruz paydalar için. Sloganımız bu. Eşitle aynı bırak. Ama paylar üzerinden toplama çıkarma yapabiliriz. Veya size alternatif bir yöntem akılda kalması için bir pasta var arkadaşlar. Bakın 12 tane dilimi var. 6'sını yemişiz. 12 dilimli yine pastamız aynı pastanın 4 dilimini daha yediğimizi düşünelim. Toplamda 12 dilimlik pastanın 10 dilimini yemişizdir şeklinde somutlaştırabiliriz bu örneği. Gelelim 3 artı 2 bölü 5'e. Şimdi şu soruyu soruyorsunuz diye duyuyorum. 3 artı 2 bölü 5. Hocam bir sayıyla kesir topluyoruz ya. Nasıl toplayacağız? Sayıyla kesir toplanır mı? Toplanır arkadaşlar. Tam sayılı kesirler vardı hatırlarsanız. Aynı o mantık zaten bu da. 3 tam 2 bölü 5'tir arkadaşlar bu kesir zaten. 3 artı 2 bölü 5 demek 3 tam 2 bölü 5 demektir zaten. O halde yazalım. 3 kere 5 15, 2 de üstte 17 bölü 5 şeklinde bu soruyu tamamlayabilirsiniz. Bu kısmı zaten daha önce hemen bir iki video öncesinde anlatmıştık. Neden bu şekilde işlem yaptığımızı. Tam kısmı paydayla çarpıyorduk, paya ekliyorduk. Paydayı ise aynı bırakıyorduk. Bu birinci yöntem. Diye gelelim diğer alternatif yöntemimize. Farklı bir renkle göstereyim. Madem ki bir tane doğal sayıyı kesirle topluyorsunuz. Arkadaşlar bu sayının altında görünmez bir 1 vardır. Yani bu aslında 3 bölü 1'dir. Ve bununla 2 bölü 5'i topluyorsunuz. Ne yapacaksınız toplama işlemini yapabilmek için? Payda eşitlemesi yapmanız lazım. Bu 3 bölü 1'i 5 ile genişletirsiniz. 15 bölü 5 olur. Artı 2 bölü 5. Ne oldu? Paydalar zaten birbirine eşit görüyorsunuz. O halde 17 bölü 5 diye geldi. Yine bakın bu da bir alternatif yöntemdir diyoruz arkadaşlar. Umuyorum ki anlaşılmıştır. Şimdi zaten çıkarma üzerinden aynı şeyleri bir daha tekrar etmiş olacağız. Evet, ilk çıkarma örneğimize bakalım. 4 bölü 5'ten 3 bölü 5 çıkarılıyor. Gördüğünüz gibi yine paydalar eşit. Notum ne diyordu? Tekrar aynı yere vurgu yapıyorum. Paydalar eşitse işlem yapılır. Paydalar eşit değilse önce eşitlenir, sonrasında işlem yapılır diyordu. Paydalar eşit. 4'ten 3 çıkacak. 1. Paydayı ise yine aynısını yazacağız. Değil mi? İşlemimiz bu kadar. Yine bunu sözele döndürecek olursak 5 dilimlik pastanın 4 tanesinden 5 yine aynı pastanın 3 dilimini çıkartırsanız bir dilim kalmış olur gibi de yine yorumlayabiliriz arkadaşlar. Altındaki örneğe baktığımız zaman 7 bölü 9'dan 3 bölü 6 çıkacak. Bu sefer yine paydalarımız birbirine eşit değil. Payda eşitlemesi yapmanız gerekiyor. 9 ve 6'yı kaçta ortak bir kata buluşturabiliriz? 18 uygundur değil mi? 9, o zaman 7 bölü 9 kesrini 2 ile genişletirsem 3 bölü 6 kesrini de 3 ile genişletirim. O halde genişletelim. 2 kere 7'den 14 bölü 18. Diğeri de 3 kere 3'ten 9, 9 bölü 18. 14'ten 9'u çıkar. Şu anda çıkarma işlemi yapabilir miyim? Yapabilirim çünkü paydalar eşit.
14'ten 9 çıkartırsam 5. Payda yine aynı yazıyorum. 5 bölü 18 işlem tamamlanmıştır. Gelelim bu versiyona. 3 eksi 2 bölü 5 diyor. Hocam az önce toplaması vardı bunun. Şimdi çıkarması var dediğinizi duyar gibiyim. Evet arkadaşlar 3'ün altında gizli bir 1 vardır. Yine aynı yöntemle çözeceğim. 3'ün altında gizli bir 1 vardır. 3 bölü 1'dir bu. Bundan 2 bölü 5'i çıkartıyorsunuz. Payda eşitlememiz lazım. Kaçta eşitleyeceğiz? 5'te eşitleyeceğiz zaten. Bunu 5 ile genişleteceksiniz. 3 kere 5 15. 5 kere 1 5. Eksi 2 bölü 5. Ne geldi arkadaşlar? Şimdi paydalar eşit olduğuna göre payları birbirinden çıkartabilirsiniz. 15'ten 2 çıktı. 13 bölü 5 olarak işlemimi tamamlayabilirim. Hocam alternatif bir yolunuz var mı peki bu yol dışında kısa yol derseniz? Tabii ki mevcut. Hemen onu göstereceğim. Veya arkadaşlar 3 eksi 2 bölü 5 diyor ya. Tam kısmı paydayla çarpalım. 3 kere 5 15. Bakın 3 eksi 2 bölü 5 ya. Tam kısmı paydayla çarpalım. 3 kere 5 15, paydan çıkaralım bu sefer, arada eksi var çünkü. 15'ten 2 çıkarttık. 13 bölü 5 yine sorumuzun cevabıdır demiş olduk arkadaşlar. Gayet güzel bir soruydu bence. Umarım anlaşılabilir olmuştur. Güzel bir problemimiz var. Sonrasında dersimizi noktalayacağız zaten. Bir kitabı 3 günde bitiren Gül, birinci gün kitabın 4'te birini, ikinci gün 3'te birini okumuş. O halde üçüncü gün kitabın kaçta kaçını okumuştur diyor sorumuz. Başlayalım. 3 günde bitirdiğini biliyorum. Güzel. Bu bilgi dursun şimdilik köşede. Birinci gün kitabın 4'te birini okumuş. Yani 4'te 1 nedir arkadaşlar? Kesirlerde okumayı biliyoruz değil mi? 4'te 1. 1 bölü 4 demek. İkinci gün 3'te birini okumuş. 1 bölü 3'ü daha okumuş. Bakın topladım. Niye? Çünkü birinci gün bu kadar, ikinci gün bu kadar okudu. Hani iki günde acaba toplam ne kadarını okudu? Onu bulmam lazım. 1 bölü 4 ile 1 bölü 3'ü toplayabilir misiniz arkadaşlar? Toplarsanız ne yapmanız lazım peki önce toplamak için? Yani şu anda toplayabilir miyim? Hayır, payda işlemem lazım. Nasıl payda işliyorduk? 4 ve 3'ü buluşturmamız gerekiyor. Ortak bir paydada buluşturmamız gerekiyor. O da 12'dir arkadaşlar. 1 bölü 4 kesrini 3 ile genişletirim. 1 bölü 3 kesrini ise 4 ile genişletirim. 3 kere 1'den 3, 4 kere 3'ten 12, 3 bölü 12 artı 4 bölü 12 yaptı. Şimdi toplama yapılabilir mi? Tabii ki yapılabilir. Paydalar zaten aynı yazılacak. Pay kısmı toplanacak. 7 bölü 12. Bu nedir arkadaşlar? 2 günde okunandır değil mi?
2 günde okunan sayfa, yani kesir olarak ifadesi. Peki toplam kaç günde bitirdim? 3 günde bitirdim. O halde 3. gün bu kitabın kaçta kaçını okudum ben? Şimdi bir kitap değil mi bu? Sonuçta bir kitap. Yani 12'de 12'den oluşur arkadaşlar bir kitap. Bunu unutmayın. Bir şeyin tamamı, yani tamamı, hepsi 1'e eşittir. Yani 12 bölü 12'ye eşittir bu soru içinde. O halde kitabın tamamı 12 bölü 12 ise 12 bölü 12'den 7 bölü 12'yi çıkartırsanız arkadaşlar. Bakın paydalar eşit olduğu için çıkarma işlemimiz zaten problem değil. Paydayı aynı yazıyorum. 12'den de 7 çıktı, 5 bölü 12. O zaman 3. güne ne kadar sayfa kalmıştır diyoruz. 5 bölü 12'si kalmıştır diyoruz. Evet, diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize tüm sınavlarda, tüm çalışma hayatınızda başarılar diliyoruz. Bizi takip etmeyi, videolarımıza yorum yapmayı, beğenmeyi ve en önemlisi abone olmayı unutmayın.